İnsanlarda değişirmiş mevsimler gibi. Bir gün bakarsın sıcacık, bir gün bakarsın buz gibi. Suya yazıyorum artık yüreğimdekileri. Ne taşıyor ne de haddini aşıyor. Sükût bürünmüşse dile, yara derindir. Yara derinse Allah kerimdir. Hadi yüreğim, topla acılarını artık gidelim. Seni senden edenleri Allah'a havale edelim. Hadi yüreğim, topla bütün acılarını, artık gidelim.